Beni evden çıkarıyorlar dedim. Peki ben ne yaptım? Hiçbir şey tabii ki de. Çünkü ev arkadaşım Mustafa ev arıyordu. Ben dedim ki ona buldum mu? Buldum dedi. Ben de hadi gel taşınalım dedim ve burası şu an teras. Size birazdan evi göstereceğim. İşte burası dış kapı. Buradan giriliyor eve. İşte burası da gördüğün yerde banyo. Önceden bir banyom vardı ama banyoda çamaşır makinesi yoktu ve duşakabinim yoktu. Artık duşakabinim de var. Ve inanın hayatımda görebileceğim en ufak lavabo var burada. En ufak. Sen büyüyünce lavabo mu olacaksın? Lavabonun ufaklığını görüyor musunuz mu? Evet, bu gördüğünüz mekanda aslında benim odam. Ama şu anda motor çalışmadığı için motoru komple indirdim. Çünkü ne sorunu var bilmiyorum. Motorla gezintiye çıktım. 20 kilometre sonra motor stop etti, durdu. Benzin de almıştım. Benzin içerisinde ya su vardı ya da karbüratör tıkandı ya da klipe parçalandı. Her şey olabilir. Ya da elektrik tesisatı komple arıza yaptı. Burada bir tane sandalyem var ve burada da bilgisayarım var. Evet, bilgisayarı da böyle koydum buraya. Çok da güzel oldu bence. İşte gördüğünüz bu yerde buzdolabımız var. Geniş bir buzdolabı. Güzel ha. Böyle. İçeride abur cuburlar var da şimdilik en fazla bu kadar alabildik. Tam olarak yerleşemedik. Burası mutfak. Şurası da oda olarak sayılıyor. Yani böyle geniş gerçekten. Ne yapalım, bir kere girdik artık. Doğalgazın elektriğini daha yeni çektiler. Buradan böyle çektiler. Buraya verdiler, alta verdiler. Şu aşağıdan. Hemen burası mutfak var. Mutfağın da buraya çirkin bir çirkin iki tane büyük koltuk, iki tane de ufak koltuk atmışlar. Ve buradan da bir tane merdiven gidiyor buraya. Bir de üst kata bakalım. Ha, bu evi komple Mustafa buldu. Ben bulmadım aslında. Merdivenden çıkınca karşımıza şöyle bir tane yatak geliyor. İki yatak, bir baza. Şurada da ufak tefek eşyalarımız var. Çünkü daha yerleşemedik eve.
Yan taraftaki merdivenden çıkınca burada da aynı zamanda bir banyo var. Hem üst katta var hem alt katta. Yani dubleks olarak sayılıyor ama dördüncü kat. Dördüncü kat dubleks, triplex mi sayılıyordu acaba? Öyle bir şeydi. Ve aynı şekilde burada da duşakabin var ve duşakabinin kapısı yok. Ve burası da Mustafa'nın kendi özel alanı. Özel alanı olduğu için özel alanlara pek fazla müdahale etmek istemiyorum ve girmiyoruz asla kendi özel alanlarımıza. Onun dışında o gördüğün mutfak ve oturma yerlerinde oturuluyor yani. Bir de böyle bir geniş bir alanımız var. Buradaki geniş bir alan şu an hiçbir şeye daha tahsis edilmedi ama burada spor yapıp ve tabii ki de eski koltuğum var. Eski koltuğu buraya koymayı düşünüyoruz. Burada şey yaparız diye. Burada yaz günleri güzel ve böyle çatı katı tarzında böyle güzel bir etkinlikler yapmayı düşünüyoruz. Çünkü kapı kapanırsa dur. Çünkü Mustafa'nın çok fazla arkadaşı var. Ve en uygun gün de bugündü. Genelde biz evde 5 ya da 6 kişi olarak duruyoruz. 2 kişi kiraya veriyor. Diğer iki de 3 kişi yancı. Şöyle diyebilirim yani. Mutfak diyorum ya. Mustafa'nın arkadaşları benim de arkadaşlarım olduğu için iyi bir şekilde anlaşıyoruz, gidiyoruz, burada kalıyorlar, eğleniyoruz. Yani güzel bir aile şey ortamı oldu. Böyle aile mi desem acaba, arkadaş ortamı oldu böyle. Ve onlar öğrenci. Yani güzel bir enerjimiz oldu. Bugün de akşam dedi ki counter atalım mı dediler. Eğer görüntü koyabilirsem onu da koyarım. Dedim ki onlar 3, toplamda 4 kişiler. Dedim siz 3 kişi olun, ben 1 kişi olayım dedim. Çünkü benim gerçekten güzel bir counter geçmişim var. Evet, burası da balkonumuz. Balkonun büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Balkonun büyüklüğüne bakın ya. Evet, balkon gerçekten büyük. Evden daha büyük bir balkonumuz var. Keşke bu balkonun çatısı kapalı olmuş olsaydı daha güzel olurdu. Ve buranın manzarası daha bir güzel. Ve eski evimde şu beyaz binanın hemen yan tarafındaki bina. Orada oturuyordum ben. Oradan buraya eşyaları çekicisiz bir şekilde güzel bir şekilde getirdik. Oh, mis mis.
Dur, dur. Hiç şey yapma. Duygu sömürüsü yapma.
Azıcık da burnuna. Ah, burnu acıdı. Dur, dur.
Dur lan hayvan kokuyu hisini kaybetmesin.
Yok, bir şey olmaz.
O sırada daha ayakların duruyor senin. Evet, boynunu tutsana.
Oscar. Hop. Bak.
Tipe bak.
Kanka telefon çalıyor. Bir şey değil. Bir şey değil, bir şey değil. Yat yat. Yat yat. Yat yat. Yat, yat. Götün başın da açılmış.
Kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya 1.5 de güzel güzel oynadık ama videoyu alamadım çünkü kamerayı yanıma almamıştım. Neyse motoru da bu arada indirdim ha. Bunu söylemiş miydim ya ben? Bilmem ki. Neyse sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada Afyon inanılmaz soğuk. Ve doğalgaz üyeliğimizi açtıramadık çünkü adamlardan sözleşmeyi de alamadık. O yüzden dolayı donuyorum evde de. O yüzden böyle kısa bir video olacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öptüm.